Değerli arkadaşlar, hepinize Yekaterinburg'dan üç Eylül sabahından, bu video hangi tarihte kanalda olur bilmiyoruz artık. üç Eylül sabahından güneşli bir günden hepinize merhabalar diyelim. Ee, neredeyiz? Havalimanındayız. Bugün yeni öğrencilerimiz gelecek ve yanımda değerli isim, değerli abim Cem Kıran var. Sağ olsun her sene olduğu gibi e, kırmadı bizi, bu sene de geldi öğrencileri karşılamaya.
Estağfurullah.
Hem bir moral motive olsun e, hem de bu anı ölümsüzleştirmek için ta Moskova'lardan iki bin kilometre ötelerden çıktı buraya geldi. Bugün yeni öğrencilerimiz geliyor Türkiye'den. Kaç tane öğrencimiz geliyor? Ee, normal dört tane öğrencimiz gelecekti. Fakat bir öğrencimiz yarın gece gelecek Moskova üzerinden. Toplamda üç tane öğrencimiz geliyor. Ee, geçen sene ilk kafile öğrencilerimiz on beşe yakın öğrencimiz gelmişti. Sağ üstten çıkacak yerden izleyebilirsiniz o videoyu da. Diyeceksiniz bu sene niye dört tane geliyor? Bu sene çok yoğun bir şekilde diğer ülkelerden çok fazla öğrenci geliyor. Diğer yabancı ülkelerden çok fazla öğrenci geldiği için davetiye işlemlerinin hepsi aynı anda çıkmadı Cem abi. Ee, geçen sene hepsini aynı anda çıkarmıştık. Bu sene kafile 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 böyle aralıklı aralıklı gelecek öğrencilerimiz. İlk kafile öğrencilerimiz de işte bugün üç öğrencimiz e, gelecekler.
E, en enteresan tarafı da bütün dünya yaptırım uygulamaya çalışırken dünyanın diğer ülkelerinden e, öğrenci geliyor.
Oo, çok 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 öğrenci geliyor. Çok çok öğrenci geliyor. Tabii tabii aşırı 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 öğrenci geliyor.
Bu da çok enteresan bir durum.
Öğrencilerimizi bugün karşılayacağız. Geçen sene çok güzel sürprizler yapmıştık öğrencilere. Harika bir karşılama yapmıştık. Daha sonrasında farklı farklı sürprizler sunmuştuk öğrencilerimize. Bu sene de bir sürprizimiz olacak. E, ama bugün olmayacak o sürprizimiz, yarın olacak. Bugün olmayacak, yarın olacak. Yani videonun ilerleyen kısımlarında e, o sürprizi göreceksiniz. Ondan dolayı videoyu hoplatmadan, zıplatmadan, senin deyiminle değil mi?
Zıplatmadan
E, izleyin diyelim. Biz de yavaş yavaş, çocuklar biraz sonra çıkacaklar. Bir saattir bir, bir saattir bekliyoruz burada, donduk çünkü.
videoya da bir like koysunlar.
E, yavaş yavaş içeri geçelim diyelim.
Evet.
Sonrasında bakacağız artık neler olacak.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Evet, dün arkadaşları karşıladık. Bugün ikinci gün. Hatta e, aramıza yeni bir kız arkadaşımız katıldı. Aziz sabahın köründe gece sabah beşte mi aldın Aziz?
Gece geldi. beşte geldi. Evet, Moskova üzerinden geldi.
beşte aldı, yurduna yerleştirdi. Şimdi arkadaşlar içeride Özbek restoranında yemek yiyorlar. Biz de onlarla beraber yemek yiyeceğiz. Daha sonra sürprizimiz kapının önüne yanaşacak. Nedir sürprizimiz?
Çok güzel bir limuzin kiraladık. Şehir turu yapacağız öğrencilerle. Yekaterinburg'a geldiler şöyle limuzinle. Ben de daha önce hiç limuzine binmedim yani.
Ben de bilmedim.
Ha yani hiç binmedim. <laughs> Ee, öyle bir şey düşündük. Limuzinle güzel şöyle bir şehir turu yapacağız. Ee, iki İki buçuk saat civarında işte güzel yerler gezilecek, görülecek yerlerini göstereceğiz. Fotoğraflar çekeceğiz öğrencilere. Ee, böyle bir ekskursiya yapacağız işte öğrenciler.
Ekskursiya nedir? Herkes bilmez.
Yani işte gezi yaptıracağız öğrencilere, gezip göstereceğiz, evet.
Gezi yaptıracağız. Hem öğrenciler limuzinde gezsin, hem aynı zamanda şehri tanısınlar, hem de daha çabuk adapte olsunlar. Sonuçta ilk gün çok önemli değerli dostlar. Hepimiz buraya geldiğimizde bir ilk gün yaşadık, bir, bir iki gün böyle. Adaptasyonları daha hızlı ve daha neşeli geçsin diye Aziz doksan bir uğraşıyor. Zaten öteki videoları da seyrederseniz mutlaka göreceksiniz değerli arkadaşlar. Özellikle genç arkadaşlar için bu çok önemli bir şey. Çünkü buraya gelip de çabuk adapte olamayan, daha sonra evine dönmek isteyen, ailesinden kopmuş gelmiş bir sürü genç insan olabiliyor. Sen bunları yaşadın az, az çok.
Evet, evet. E, herkes yaşıyor bunları, herkes yaşıyor. Biz de işte diğer gelip getirdiğimiz öğrenciler yaşamasınlar diye her sene farklı şeyler yapıyoruz. Her sene farklı sürprizler yapıyoruz. Seneye bakalım ne yapacağız? Seneye daha <laughs> seneye daha farklı bir şey yapmak lazım.
Helikopter kiralarsın artık.
Düşüneceğiz artık.
Acun Ilıcalı'ya döndü. Her, her sezonda yeni bir şeyle geliyor. Neyse, öğrencileri yalnız bırakmayalım. Öz, Özbek restoranına gidip güzel biz de bir yemek yiyelim.
Karnımızı doyuralım aynen.
Karnımızı doyuralım.
Sonrasında şehir turumuzu yapalım.
Bütün gün bizi bekliyor. Hadi.
Haydi bakalım. Gelin bakalım. Geldi mi herkes, çıktı mı herkes? Sürprizimize güzel bir limuzin kiraladık bugün. Böyle güzel bir şehir yapacağız. Şurada gördüğünüz siyah uzun limuzin.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy. Sound. Sound. It sound right, boy. Sound. Sound. It sound right, boy. Sound. Sound.
It sound right, boy.
Sound. Sound. It sound right, boy. Sound. Sound.
It sound right, boy.
Evet değerli arkadaşlar, Yekaterinburg'un merkezinde ilerliyoruz limuzinde. Şimdi arkadaşlarla konuşacağım. Bakalım ne hissediyorlar? İlk günleri nasıl geçiyor? Kimden başlayalım? Şansımıza Naz geliyor. <laughs> Evet Naz. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Nasıl hissediyorsun?
İyi, güzel, her şey.
Uykulusun hala.
Evet, bayağı yorulduk geldiğimizde ama şimdi her şey çok güzel.
Sen Aziz doksan biri nasıl buldun? Yani internetten, YouTube'dan mı?
Hı hı. YouTube'dan, e, sizi de YouTube'dan takip ediyordum.
Teşekkür ederim. Ay. <laughs> Bayan takipçilerimin olması beni bir, bir nebze mutlu ediyor. Çünkü benim kitle biraz <laughs> Erşan Kuneri kitlesi gibi. Peki ee, heyecan var mı?
Evet, var.
Var mı?
Yani evet.
Yani İstanbul'dan geldikten sonra yorgunluk, heyecan hepsi karıştı mı? Biraz
Evet.
Naz'ın annesi de Rus bu arada.
kötü oluyor. Rus, evet.
Tabii. Bellidir abi.
Kendisi Slav memleketine geldi aslında.
Sarışın.
Dep deplasman sayılmaz.
Memleketine geldi tabii canım, memleketine geldi. <laughs>
Hı.
Ama Türkiye'de olmuşsun değil mi Naz?
Evet, Türkiye'de doğdum.
Türkiye'de okudun, Türkiye'de büyüdün.
Türkiye'de büyüdüm.
Şimdi de üniversiteyi burada okumaya karar verdin.
Evet.
Neyse, sana o zaman öğrenim hayatında başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Sıradaki gelsin. Kim gelsin? Batuhan. Zonguldak'tan Batuhan.
Yüzde yüz Anadolu çocuğu. <laughs> Batuhan nasıl?
İyiyim.
Nasıl geldin?
Ee, Aziz Bey'i YouTube'dan takip ediyordum. Zaten uzun zamandır da...
Bey yok, bey yok. <laughs>
Yani abi kardeşim ne beyi?
Aziz Bey.
Utanma utanma.
Ben konuşmasam olmaz mı ya?
Ya konuş kafana göre takıl ya, esprisine diyorum.
Konuş canım benim. Buraları kesmeyeceğim.
İmkanı sağlayan.
Batuhan.
Evet.
Nasıl geldin?
Aziz abi YouTube'da önüme çıktı. Ee, yurt dışında okumak zaten hep hayalimdi. Rusya'yı araştırdım. Sonra Aziz abi gördüm YouTube'da.
Hı hı.
Videoları inceledim. Bana uygun olduğunu anladım.
Niye Rusya?
Ee, ülke güzel. Ee, Türkiye'de kura göre de en iyi gidilebilecek ülkelerden biri burası.
Aha.
O yüzden buraya geldim.
Ne okumayı düşünüyorsun daha sonra?
Yazılım mühendisi veya inşaat.
İnşaat. Hadi bakalım. Sana da başarılar.
Sağ ol.
Ve sırada arkada oturan şu iki hanımefendi. Cemile sen nereden geldin?
Ben Moskova'dan geldim. <laughs>
<laughs> Bu çok şaşırtıcı oldu benim için.
Siz de Moskova'dan geldiniz.
Evet.
Hem adaş hem aynı yerden.
Ee, Türkiye'de?
Türkiye'de Ankara'da yaşıyordum.
Hı hı.
Aslen Antepliyim. Uzun zamandır e, Aziz abiyi tanıyorum zaten. YouTube'da karşıma çıkmıştı. Öğrenim hayatı için işte üniversite, yurt dışında üniversite araştırırken karşıma çıktı. Öyle araştırdım. En sonunda şimdi kısmet oldu gelmek.
Sen niye Rusya'yı seçtin?
Ekonomisi daha iyi yani üniversite okumak için en uygun e, fiyattı Rusya tabii ki. Arkadaşın da dediği gibi.
Şimdi sorayım. Niye Türkiye değil?
Niye Türkiye değil? Çünkü Türkiye daha pahalı ve üniversite okuduktan sonra işsiz kalma oranın daha yüksek.
Aha.
Burada bir nebze daha şanslısın.
Aslında dil, dil öğrenmek bir nebze yani buradaki okuma amacı.
Aynen. Burada en azından dil de öğreniyorsun. Yani dünyanın en zor dillerinden birisi Rusça, onu öğreniyorsun.
Artı, en büyük artısı dil öğrenmek. Anlıyorum. Teşekkür ederim Cemile.
Rica ederim.
Şimdi Moldovyalı hanımefendiye geçelim.
Aziz abiye şimdiden teşekkür ederim. <laughs>
Evet, merhaba. Ben Victoria Önver.
Arkadaşlar şaşırmayın. Kızın adı gerçekten Victoria ve annesi Moldovyalı yani.
Geldim, buradayım. Çok mutluyum. Herkese tavsiye ederim.
Daha dur kız ikinci günü. <laughs> Ciddi, cidden ikinci günün ne hissediyorsun Victoria?
Ben mi? Ben gelmeden önce gerçekten kuzu gibi kesileceğimi düşündüm ama böyle hani kendi halime çekilirim diye düşündüm. Hiç öyle olmadı.
Hı hı.
Aksine daha böyle atılgan olmak lazım. Tek başıma markete gittim. <laughs>
Büyük alkış arkadaşlar. Makara yapmayın ama gerçekten e, yurttan çıkıp da tek başına markete gitmek.
Öyle, evet, zor.
Sen peki e, Kiril alfabesini biliyor muydun sen?
Biliyorum.
Şu anda bili- biliyorsun.
Evet.
Gelmeden önce öğrendin.
Küçüklüğümden öğrendim.
Küçüklüğümde annem mi öğretmişti?
Evet.
Okuma nasıl?
Okuyabiliyorum rahat bir şekilde.
Okuyabiliyorsun. Yazabiliyor muydun?
Çok yazamam yani. Mesela Victoria'yı yazarım.
Peki sen sen neyi düşünüyorsun okumayı?
Ee, ben gelmeden önce ilk sene burada kalmayı, yaşamayı öğrenmeyi ve bir dil öğrenmeyi hedefliyordum. Ama e, Berke'yi tanıdıktan sonra bir hırsla diş hekimi olmak istiyorum.
Be Berke hayatını değiştirdi kızın ya. Berke.
Ben buradan eski tayfam.
Berke ağzına sokma lütfen mikrofonu. Biraz uzaktan. Bu arada Berke kaç senelikti Aziz?
Üçüncü senemiz oluyor.
Üçüncü senesi.
Üçüncü senesi. Ee, arkadaşlarına yol gösteriyor bugün.
Yanlış yolları gösteriyor.
Ya, ya.
Diş hekimliği tıp okumayın.
Yok yok. <laughs> Okuyun okuyun.
<laughs> Zor bölümler.
Ya zor ama başarırız. Biz Türk'üz.
Berke, buraya gelmek isteyenlere tecrübeli bir insan olarak ne söylemek istersin?
Abi pes etmesinler.
Kimler gelsin buraya? Kimler gelsin?
Abi pes etmesinler. Yani bir şeyleri göze alarak gelsinler. Ailesinin maddi gücünü arkasına almak zorundalar. Ya burada ilk sene çalışamıyoruz. Özellikle ilk sene ailenin desteğine ihtiyacımız var.
Şu anda çalışılabiliyor bu arada.
Evet, çalışabiliyoruz.
Kanun değişti.
Hatta kanun değişmiş. Yani e, pes etmesinler. İnsanlar gelsinler, bir şeyleri başarmak için çabalasınlar. Çünkü pes edince hem kendi emekleri hem ailelerinin verdikleri emekler boşa gidiyor. Gelsinler, sonuna kadar devam etsinler. Aziz Bey diyorum ben de. Aziz abi. Aziz abi sağ olsun her zaman yanımızda. Bu şekilde. Buradan eski arkadaşlarım Kaan, Ahmet, Hasan ee, ve bütün eski arkadaşlarıma çok çok selamlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Bence bu videodan sonra belki annesi babası evlatlıklar da gelecek. Arkadaşlarına selam söylüyor adam. Bize selam söylemiyor derler.
Anasına babasına söylemiyor.
Onları öpüyorum.
Evet Aziz, gene öğrencilerin geldi.
Öğrencilerimiz geldi bu sene, evet.
Gene uğraşacaksın. Yani uğraşacaksın derken aslında insanla değil, evrak kürek işleriyle uğraşacaksın.
Evrak kürek işleriyle uğraşacağız tabii canım. Evrak kürek işleriyle uğraşacağız. E, dün geldi öğrencilerimiz. Öğrencilerimizi karşıladık. E, yemek yedik. Ufak tefek işlemleri hallettik. Banka kartı, işte sim kartlarda, e, yurt kayıtlarıydı. E, bugün de ne yapıyoruz? Bugün pazar günü zaten. Video tabii hangi gün yayınlanacak bilmiyoruz. Bugün pazar günü yemeğimizi yedik. E, güzel bir sürpriz yapalım dedik öğrencilerimize. E, her sene zaten farklı şeyler düzenliyoruz biz. İzleyenler biliyor. Cem abi sağ olsun, sen de geliyorsun buralara Moskova'lardan. E, her sene farklı farklı sürprizlerle öğrencilerimizi karşılıyoruz.
İnşallah bu arkadaşlarla da e, Türk gecesi yaparız.
İnşallah daha gelecek öğrencilerimiz var şu anda. Daha gelecek öğrencilerimiz yine var. Türk Gecesi'ni bu sene yine yapacağız. Ee, Türk bayi toplantısı mı diyelim artık? Moral gecesi mi diyelim?
Vay toplantı.
<laughs> Moral gecesi diyelim.
Moral gecesi.
Ee, yine yapacağız. Ee, güzel bir sürpriz olduğunu düşünüyorum. Biraz yorgunlar. Hala dünün yorgunluğu var herkeste.
Limuzin nasıl arkadaşlar? İlk defa bindiğiniz için soruyorum. Ben de ilk defa biniyorum.
Ben de ilk defa biniyorum.
Nasıl?
Akşam ışık oluyor. Akşamları karanlıkta ışıklı oluyor.
Akşam ışık oluyor ama şu anda gündüz olduğu için herhalde.
Çok güzel bir sürpriz oldu. Ee, daha devam edecek. Ee, inşallah arkadaşlar da buradayken ee, buradan ailelerine, öğrencilerime selam söylüyorum. Ee, aynı şekilde hepsine başarılar diliyorum. Ee, inşallah başarılı bir şekilde hazırlık sınıflarını bitirir, e, lisanslarına geçişlerini yaparlar.
Evet. O zaman şimdi biraz dışarıda şöyle Yekaterinburg Nehri'nin kenarında dolaşalım.
Değerli arkadaşlar, ikinci günümüzün sonuna geldik. Öğrencilerimizin, öğrencilerimiz dün geldi, işlemlerini yaptık, yurtlarını yerleştirdik. Bugün ise pazar günü, tatil günü. Yemeğimizi yedik, limuzinimizi kiraladık, çok güzel bir sürpriz yaptık. Şehri gezdik ve gezmeye devam edeceğiz. Yarından itibaren artık üniversitenin öğrencilerimizi yerleştireceğiz. Hastane prosedürlerini tamamlayacağız ve eğitimlerine başlayacaklar, devam edecekler.
Başlayacaklar.
Ee, buradan Türkiye'deki bütün öğrencilere, Rusya'ya gelen öğrencilere, benim öğrencilerime, Türkiye'de üniversite kazanamayıp tekrardan üniversite sınavına giren öğrencilerin hepsine canı gönülden başarılar diliyorum. Sizleri de Rusya'ya bekliyoruz üniversite okumaya. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altında Instagram adresim ve WhatsApp, Telegram iletişim numaram kayıtlıdır. Oradan ulaşabilirsiniz diyelim. Sevgili Cem Kıran'a da çok çok teşekkür ediyorum Cem abiye.
Estağfurullah.
Moskova'dan çıktı, ta oralardan buralara kadar bizimle geldi. Ee, kendinize iyi bakın diyelim. Hepinize Yekaterinburg'dan ne diyelim abi? Paka paka.
Paka paka.